Demek ki buradan güzel bir yer daha var demek ki.
Ama böyle güzel ya. Suyu abi. Kahvaltı yaptığımız yere bak şimdi.
Kanka.
Bence abi
Tamam.
yer müthiş.
Okan sen burayı nasıl keşfettin kardeş ya?
Evet, az bir yanaş şurada abi sana zahmet.
Hmm.
Ben oradan seni de keşfettim. Burayı beraber keşfettik deriz abi.
Berber keşfettik de. Burayı demiyoruz.
Şeye geldik de adasına geldiğimizde.
Orayı demiyorum, bu tepeyi diyorum, tepeyi.
Ha burayı hemen buldum, yapıştırdım abi.
Burada birileri vardı, onlar kalktılar.
Abi kalkar kalkmaz yapıştırdım.
Okan dedim hemen çadırları aldı yukarıya.
Ben
Burası şey,
Çadır mı vardı burada?
hemen çadırlar kurdum bunu.
He.
Burada da vardı, şu
Korsan Koyu'nun en
O zaman
şurada da vardı.
en değerli noktası bura.
hı, evet, bak.
Ha, en, en evet en manzarası bol, bol olan noktası burası dediğim gibi.
O çocukların yeri de iyi. Şu şeyler, turistlerin yeri de iyi. Ağacı şeyi de kapatmış, gördün mü?
Oralar, hmm, oralar da sahil.
Bak kamuflaj var. Hmm.
Kompost orası.
Pompa. Yapacak nerede yapacak?
Adam tatiline gelmiş ya, keyfini yapsın bırak.
Genç adamlar. Onlarda öyle bir sıkıntı yok zaten bizim gibi.
Çok güzel bir kahvaltı yaptırdık abi. Karnımızı doyuralım ki balıklar da bizi beğensin.
Bugün nasıl bir av düşünüyoruz arkadaşlar?
Sen takipçi misin?
Valla ben burayı, bu manzarayı görünce kafamı yedim ya. Ne yapacağım ben de bilmiyorum bugün. Bugün gerçekten <laughs> ne yapacağım bilmiyorum ha.
Farklı bir şey söyle bana. Kafayı yedim deme. <laughs> Zaten kafayı yedim.
Bugün dünden farklı şeyler yapalım.
Bence de.
Balık tabii.
Bugün spin yapalım.
Zik zik abi. O gördüğün yerde sen zik yapacaksın. Hayatın yanlışını yapmışsın. Bana o Akya'da, büyük Akya'da küçük balığa döndürdüm ya seni. Öyle bir hataya düşmüşsün sen. Söyleyeyim sana.
Biz kuş bağı döneceğiz zaten.
Neyse.
Şeker.
Ben ona şeker attım.
Attın mı?
Karıştırsana onlarla. Ha, karıştır onu.
Küçük şey var. Küçük ve akşe koyarsa suyla akya. Tabanda.
Abi küçük akya olsun ya. İki tane, iki tane, üç tane, dört kilo, beş kilo akya daha ne? Neyimize yetmiyor Allah aşkına ya.
Dört kilo beş kilo akya dolu aşağısı.
Ya tamam.
Dün bize ne buldu bilmiyorum ama akyanın bayağı büyüdü yani dün bura.
Görüyor musun? Adamlar abinin domates on numara tuttu. Ya.
Dedim ya.
O domates güzel işte.
İyi ki birini almak domates.
Filme girdi.
Ha.
Filmin karşısında da adam ayak domates satıyor arabayla.
Hı hı.
Bunu geri çıkardı. Geri çıkardı. Kasiyer de diyor ki
Kasaya diyor ki bize müşteri niye çalıyor, ne yapacağız?
seni diyor kaydettim diyor. <laughs>
Kanka zeytin spesiyel nasıl? Beğendin mi?
On numara.
Başarılı mı?
On numara beş yıldız.
Bak birer tane de doma şey var, yumurta var. Tekne şeyleri alın, kayıklara.
Tamam onu da öyle yeriz.
Tamam mı? Ha bu gofret ekmekten birer tane alın.
Gofret ekmek güzel olur ya.
Domates birer tane de domates, salatalık.
Tamam. Tamam abi.
Acıkırsanız.
Bugün biraz daha tedbirli gideceğiz.
Bugün alırız çünkü öğleden sonra hava bozuyormuş.
Dün, dün senin dokundu ya. Bugün dokunmayacak deniz. Birinci gün öyle oluyor. Birinci gün şey yapıyor.
Abi ona, onun, ona dokunmasının tek sebebi sen biliyorsun ne olduğunu.
Ne oldu?
O sabit bakma olayı var ya.
Hı hı.
O.
O oltaları açarken şey yaptık ya, can
Biz de, biz de,
Ben,
baktı o.
biz de, biz de baktık ya, bir zaman öyle oldu ya.
ben dedim. Şimdi bir çapara sağdan bir çapara soldan atacağız. Hiçbirimize karıştırmayacağız. Hepsini yan direklere koyacağız.
Bir tane.
Birer tane.
İnanamıyorum. <coughs> Arkadaş. Kankam öptüm seni ya. Normale döndüm yani. Ayar, bunu ayarlarla oynadım lan.
Evet abi dün, dün.
Ya dolaştırmaya uğraşmadık. Balık tutun bari ya.
Gerek yok abi. De, deniz bak.
Hayır, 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 oğlum sizi seviyorum da. Şimdi çıplak bacak ayağı yalanmaz ki ya.
Var mı lan sen de hep büyüyor.
Baktı ben, baktı bembeyaz.
Kendisi ayaklarımı yalıyor.
Yanlış anlamasınlar sonra bacak yalanlar. <laughs> Ne konuşuyoruz burada?
Ben biraz adam ayakta olacak ya. Sabahtan beri benim ayaklarım duruyor burada. Hiçbir şey yok. Dünden beri.
Yani polisler diyecek onlar da fazlası değilmiş bacak.
Allah iyilik. Senin şey gibi.
Hayvanlar sevgilerini yalayarak gösteriyor biliyor musun?
Karnı doyurdu akşam. Kimse değil ya bu gece.
Marmelat değil marmelat.
Ne için o? Erik mi?
Şe şeker hastalarına birebir.
Erik mi o?
Kuşburnu. Hakiki orijinal.
Oo. Kuşburnuysa dalarım abi.
Hı. Kaynanam yapmış onu kuşburnu. Beraber topladık onları şuraya gidince yolda.
Öyle mi?
Hiç şeker katkısı yok bunlara.
Hmm.
Oh.
Kendi şeyiyle.
Abi mayoş da var.
Abi ben kötü çaydanlığı beğendim ya. Benim Okan benden on kuşak önde.
Valla ben de beğendim. Çok orijinal.
Abi rüzgar fırtına kopsa onda pişirirsin her şeyini.
Lan niye söyledim benim diye la? Ben gelin. Pazartesi günü gider alırdım seni.
Ara, alması için beni araması lazım ama.
O zaman benden nasıl öne geçebilir diye gider pazartesi günü alırdı abi.
Yok yok. Öyle bir huyum var mı?
Yok mu?
Yok tabii. Kendi huyunu kendin söyle. Kendi huyunu söyle. Ben güzel şuraya çay böyle görüyorum. Tüple geliyor herhalde. Güzel.
Şimdi araba konusunda senden bir sıfır öne geçtim mi ben?
Tabii canım. Sen zaten o konularda öndesin zaten. Teknik konularda öndesin yani.
Bir bardak daha içeriz değil mi?
Evet abi ya.
Ha?
Ben teknolojiye fazla
Ya iyi olur sabah yani varsa su içebiliriz.
Tabii tabii değil mi?
Araba şimdi normale döndü senin değil mi? Hı, bravo.
ha Romok'ta bile hiç tekleme yok.
Öyle ya.
Hırsızlarımıza çıkıyor güzel. İstediğimiz zaman.
Hadi bak, hadi, hadi. İçtim mi Rıza abi? Biraz
Ses mi diyorum ben?
Motor motor.
bir şey geliyor yukarıdan.
Sese geliyor.
İçtim çayınız tamam mı? İşte biraz tane içelim ya.
Ben bir çayım yarımda.
Enerji alalım enerji.
Bugün dolaşsa da bakmıyoruz, tamam mı toprağım? Dolaşsa da sen ilgilenmiyorsun.
Allah Allah.
Adamın aracıya bak. Aşağı uçarım falan da düşünmüyorlar ha.
Şimdi de iş mi yani şimdi sabahın köründe milleti kaldırıyorlar.
Ya işte kötü gecenin şimdi. Adam da sinirlendi yani.
Naturist mi şey mi? Şu gelenler.
Çakal.
Bilmiyorum.
Çakal mı?
Çakal değil. Çakal böyle arabası olmaz da. Böyle altında kenar şeyi yaşarsın varsa belki hani bir motor da.
Özel şey daha daha şey motoru.
seksen sekiz liraya motor nerede ama
Evet.
Bu
şey yok.
Evet.
daha fazla. Bu daha mo cross motoru.
Çalmışlardır belki. Adam bize kendini çalmışlardır bunları.
Evet. Evet.
Yok canım, profesyonel motorcuya benziyor da.
Olsa satır o adam bilmez o.
Dediğim gibi ta buradan gelip de oraya dolanmanın Rus bile söylüyor yani.
Yani adam önce bunun karşısına tutar.
Ben bile hayret içinde kaldım orada. Ne diyorsun hocam? Şimdi.
Ben de şaşırdım.
Evet.
Bir de adamlar hiç çekinmiyor ama.